Merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Peçetelerimizi ıslatmıştık. Kolonya ile ıslatmıştık. Ve sonra çok güzel bir şey oldu. Islattık, beklettik. Bunu ben çok iyi bekliyordum zaten. Bakın. Bakın hemen. Bakın hemen kopuyor, gördünüz mü? Islatmıştık. Bekletince sabaha kadar bakın ne oldu. Kupkuru oldu arkadaşlar. Üzgünüm, sizlerle pek video çekemedim. Bunun sebebi de birazcık üşüttüm. Okulum, okulumuzun bahçesi biraz soğuktu. Ben de pek mont giymiyordum. O yüzden de rüzgardan dolayı üşüt, üşüttüm. O yüzden pek video çekemedim ama yarın çok güzel bir video, video ile beni bekleyeceksiniz. O zaman şunları bir atalım. Oley! Ay ne güzel. Şimdi bunları yırtın arkadaşlar. Gelin şimdi bakalım ne oldu. Oley! Aynı kar be kar yağar gibi oldu değil mi? Oley! Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.